Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. En iyi Bitcoin kullanıcısı Shibarium Bridge herkese açık testini alkışladı. SHIB'in artık meme coin olmadığını söyledi. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, bone ve leash haberleri için bizimle kalın. Popüler Bitcoiner Keyur Rohit, Shiba Inu'nun Shibarium Beta Bridge'in lansmanından sonra artık bir mem parası olmadığını söylüyor. Tanınmış Bitcoiner Keyur Rohit, Shiba Inu L2 ölçeklendirme çözümü için zincirler arası bir protokol olan Shibarium Beta Bridge'i Twitter'da alkışladı. Crypto Basic daha önce Bridge'in kullanıcıların varlıkları Ethereum gibi ağlar üzerinden Shibarium'a aktarmalarına izin verdiğini bildirmişti. Ancak her bir işlem 20-30 dakika kadar sürebilmektedir. Shiba Inu artık meme değil. Yakın tarihli bir Twitter dizisinde Rohit, Shibarium Beta Bridge'in piyasaya sürülmesinin Shiba Inu'nun artık bir meme parası olmadığını gösterdiğini belirtti. Meme coin, bir şaka sonucu piyasaya sürülen kripto para birimlerine verilen bir unvandır. İlginç bir şekilde Shiba Inu, dikkate değer projeler başlatarak meme madeni para unvanını parçalamaya çalışıyor. Özellikle Shibarium, Shiba Inu'nun meme madeni para unvanını parçalamasına yardımcı olan projelerden biridir ve Rohit de aynı duyguyu paylaşmaktadır. Rohit, Shibarium Beta Bridge'in tanıtılmasının Shiba Inu'yu en büyük blockchain yarışmacılarından biri haline getirdiğini belirtti. Bu nedenle kripto para birimi artık bir meme parası değil, dedi. Shibarium, SHIB ve kripto dünyası için ezber bozan bir şey. Shiba Inu artık sadece memlerle ilgili değil. Daha hızlı işlemler, daha düşük ücretler, Ethereum'a bir köprü ve potansiyel oyun ve metaverse fırsatları, onu dikkate alınması gereken bir güç haline getiriyor, dedi Rohit. Rohit öne çıkan Shibarium özellikleri. Yaklaşan L2 ölçeklendirme çözümü Shibarium'un daha hızlı işlemler ve daha düşük ücretler sunarak daha fazla kullanıcı çekeceğini de sözlerine ekledi. Ayrıca Rohit başlıktaki birkaç Shibarium özelliğini vurguladı. Yaklaşan L2 blok zincirinin SHIB, Treat, bone ve leash dahil olmak üzere 4 Shiba Inu ekosistem belirtecini kullanacağını belirtti. Rohit, bu jetonlara olan talep arttıkça fiyatlarının da fırlayacağını tahmin etti. Ayrıca Shiba Inu token sahipleri tarafından yönetilen merkezi olmayan, özerk bir organizasyon olan DogeDAO'nun önemini de tartıştı. DogeDAO'nun topluluk yönetişimini güçlendireceğini ve Shibarium projelerine fon sağlayacağını belirtti. Shibarium Mainnet lansmanı yaklaşıyor. Bu arada Shibarium Beta Bridge'in piyasaya sürülmesi, L2 ölçeklendirme çözümünün ana ağ lansmanının çok yakında olduğunu doğruluyor. Daha önce bildirildiği üzere, Shiba Inu'nun lider geliştiricisi Shytoshi Kusama, merakla beklenen Shibarium ana ağ lansmanının Ağustos ayında Blockchain Fütüristik Konferansı sırasında gerçekleşebileceğini doğruladı.
İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelidir.